Bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim ve daha ne kadar yaşarım? Başımdan neler geçer daha kim bilir.
Türkiye'nin barıştan yana insanları, Nâzım Hikmet dostları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sevgili Nâzım dostları, bugün ayrıca Şişli Belediyesi olarak hazırladığımız çok değerli bir eseri sizlerle buluşturmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Şişli'de bir Nâzım kitabı bugün sizlerle buluştu. Nâzım Hikmet'in Şişli ile olan bağını, burada geçirdiği yılları, sanatına olan etkilerini, bıraktığı izleri çok önemli bir dokümanda topladık. Şişli'nin Nazım'a, Nazım'ın Şişli'ye kattıklarını belgeledik ve Şişli'nin belleğine bir doküman olarak bıraktık. Ülkemizin demokrasi ve adalet değerlerini derinden sarsan sürece ilişkin yeniden bir hatırlatma yaparak devam etmek isterim konuşmama. Nâzım Hikmet'in ömrü boyunca mücadele ettiği baskı ve adaletsizlik anlayışını bugün farklı konularda, farklı şekillerde hep beraber yaşıyoruz. Biz belediye başkanları olarak yaşıyoruz. Basında arkadaşlarımız yaşıyor. S T K'larda yaşadık, akademide yaşıyoruz. Bütün yurttaşlarımız çok derinden yaşıyor. Bakın Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat yargı eliyle hedef alınarak bir itibar suikastine uğramıştır ve seçmen iradesine yönelik açık bir müdahaledir bu. Bunun farkındayız. Sandıkta alamadıklarını yargı operasyonlarıyla almaya çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar ki sandık yerel seçimlerde artık bunlara dur dedi ve gerçekten bütün rızayı, toplumsal rızayı Sosyal Demokrat belediyelere, Cumhuriyet Halk Partisi belediyesini iktidar yaparak gösterdi. Doğrudan halkın seçme seçilme hakkına, demokrasinin temeline büyük bir saldırıdır bu kayyumlar. Adaletsiz bu girişimlere karşı her zaman dimdik ayakta duracağız. Bu adalet ve demokrasi mücadelesi Nazım'ın ömrü boyunca savunduğu özgürlük ve eşitlik ideallerinin bir yansımasıdır. Onun mirasından da aldığımız ilhamla demokrasi ve hukukun üstünlüğünü savunmaya devam edeceğiz ve bedeli ne olursa olsun buradan bir adım geri durmayacağız sevgili dostlarım.
Vakfımızın amacı Nazım'ın eserlerini ulusal, ulusal ve uluslararası çapta araştırmak, yaygınlaştırmak, tanıtmanın da ötesinde kültürel, sanatsal ve bilimsel çalışmalara yol açmaktır. Ve bu akşam sizlere bir de güzel haberimiz var.
Ülkemizde cehaletin yüceltildiği, liyakatın yok sayıldığı şu dönemde vakfımız Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile işbirliği içinde bir burs programı başlattı. Bu program edebiyat fakültelerinde okuyan gençlere yönelik karşılıksız bir burs. Amaç Nâzım Hikmet'i daha iyi tanıyan ve daha iyi anlatabilecek edebiyat öğretmenleri yetiştirmek.
Kanserdik. Ölüm her gün bir sinsi yılan gibi dolaşıyordu derilerimizde. Uydurma davalarla kapattılar hücrelere. Hastaydık. Yurt dışına gitseydik kurtulurduk belki. Bir buçuk yaşındaki kızlarımızı öksüz, öksüz bırakmazdık. Önce kolumuzu omuz başından keserek yurtseverlik borcumuzun diyeti olarak fırlattık önlerine. Sonra otuz iki yaşında bırakıp gittik bu dünyayı ecelsiz. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi.
Çocukken postacı olmak isterdim. Şairlik filan yoluyla değil ama basbayağı. Sahici postacı. Renkli kalemlerle çizilirdi bin türlü resim. Hep aynı postacının, Nazım'ın resmi, Jules Verne'in romanlarıyla coğrafya kitaplarına. İşte köpeklerin çektiği kızağı sürüyorum buzun üzerinde. Işıldıyor kuzey şafağı konserve kutularıyla posta paketlerinde. Bering boğazını geçiyorum. Yahut işte Bozkır'da gölgesinde ağır bulutların asker mektubu dağıtıp ayran içiyorum.
Ve seferberlik yılları. Mehmet'in yüzü simsiyah çalılara lime lime takılarak, karanlıktan zorla çekilip çıkarılarak bir uzun sevkiyatta gözüküyor Kazım'a.
Günün rahatlık duygusu neden bu kadar kolay? Geçmiş felaketi hatırlamak neden bu kadar güç? Pozantıda gardı frendi Kartallı Kazım. Ben kırmızı kuşağımı çözerek sen dedim, kesver bir dilim, ben bir kulaç vereyim dedi. İki kulaç dedi. Üç kulaç. Mehmet ipek kuşağımın tekmilini istedi.
Güz sabahı üzüm bağında sıra sıra büklüm büklüm kütüklerin tekrarı. Kütüklerde salkımların, salkımlarda tanelerin, tanelerde aydınlığın. Geceleyin çok büyük, çok büyük evde her birinde ayrı ışık, pencerelerin tekrarı. Yağan bütün yağmurların tekrarı. Toprağa, ağaca, denize, eline, yüzüme, gözüme ve camda ezilen damlalar.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, oy nem kaldı, nem kaldı.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna Gel kaçma güzel.
Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler gibi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.